Şimdi dünya işinde de öyle. Giriyorsun, her gün 8 saat çalışıyorsun. Memursun. Veya işte neyse bir özel sektörde işçisin. Kolay mıdır yani? 7'de işbaşı yapan var, 8'de işbaşı yapan var. Zaten 8'den sonraya pek kimseye kimseye iş vermez. Peki bu vakitte sen buna kalkman için, bunun işte tramvayı bilmem nesi, otobüsü, minibüsü kaç vasıtayla gidiyorsun. Bunun öncesine kalkıyorsun 6'da falan. Sen namazın abdestin yoksa bile mecburen kalkıyorsun. Elini yüzünü yıkayacak veyahut da kahvaltı yapacaksın falan. Şimdi bu da iyi bir, kolay bir şey değil. Sen keşke sabaha kadar diziler seyret. Sabah yat akşama kadar. Yan gel yat yani. Kim sana ekmek verir? Şimdi sen orada da bu zorluklar var, uykusuzluklar var, yorgunlar var, trafikte kalmaklar var. Bazı kere adam işinden gidene dönene kadar 2 saati yolda geçenler var. Ama adam bunu hiç bırakıyor mu? Yani yoruluyorum diye, zor oluyor diye, karımdan ayrı kaldım, çocuğumu göremedim, özledim diye bırakıyor mu? Bırakmıyor. Niye bırakmıyor? Çünkü biliyor ki yorgunluk gibi görünüyor ama sonunda maaş var. Maaşı da almadığım zaman da ne var? Ekmek yok, aş yok, iş yok, eş yok. Karı da kaçar. Bir gün yok, iki gün yok ekmek. Ne yapacak karı, senin bekleyecek. Ha beklesin, <laughs> ben ona bir şey demiyorum. İslam'a göre sabredecek, bekleyecek ama nerede şimdiki karılar? 2 gün ekmeksiz git bakalım, para verme bakalım. Ne yiyecek o kadın, çoluk çocuk? Hemen isyan bayrağını çekerler. O zaman sen ne diyorsun? Yorgunluk var, gitmek var, gelmek var ama sonunda maaş var. Para var. Para demek şu anda her şey demek. Çünkü doğalgazın da para, su para, hava para, civa para, ekmek para. O zaman sen o zorluğa katlanıyorsun ve seve seve katlanıyorsun ve bu ne zor işmiş diye de bırakmıyorsun. Hatta yalvarıyorsun. Efendimiz öyle anlatırdı. Gidiyorsun, yalvarıyorsun işverene. Ne olur bana iş ver. Halbuki derdi sen ona ne demiş oluyorsun? Bana hamallık ver. Veya bana taş taşıt. Öyle ya, işin neyse. Veya beni makinenin başına koy. Ayakta beklet. Yani yalvarıyor millet iş bulayım diye. Kuyruk. Bir iş var desen 5 kişilik işe 5000 kişi geliyor, müracaat ediyor. İş istiyor adam. Aslında iş ne demek? İş istemek, zahmet istemek, yorgunluk istemek. Yani şimdi öyle ya, 8 saat, 10 saat bağlanıyorsun. Ve orada o verilen işi yapmak zorundasın. Bu arada çaya gidemen, çorbaya gidemen, oraya hatta bazı telefonla bile konuştuğuna karışırlar iş yerlerinde. İş vaktinde ne bu sen her dakika gevezelik yapıyorsun be, ne konuşuyorsun? Kameralarla takip ediliyor. Şimdi ama herkes yalvarıyor, iş ver bana. Ne demek? İşte hamallık ver bana, işte taş taşıt bana. Neyse, herkesin işi neyse. Bunları seve seve yapıyor ve yalvarıyor. Çünkü neden? Biliyor ki sonunda para var. Parayı da alınca ne oluyor? Bütün yorgunluk geçiyor, çoluk çocuğun yüzü gülüyor. O zaman Mevlamızın da bu İslam'ın emirleri de zor gibi geliyor ama sonsuz ebedi hayat ahirette ücreti var. Öldüğün gibi ücretini göreceksin. Sonsuz ücret, bitmez tükenmez mükafat var.